Merhaba, ben Barış. Amasya Mahir Fen Lisesi'nde Alfa takımının kaptanıyım. Bu sene yaptığımız Alfa drone'umuzun videosudur bu. Burada İHA'mızın güvenlik açısından yaptığımız sigortaları, açma kapatma düğmeleri var. Drone'umuzun şasisi H şase. Burada G P S'imiz ve switch'imiz bulunmakta. Altında da görev mekanizmamız var. Geri dönüştürülmüş plastikten yapılmış mekanizma ve servo motorla tutturulmuş bir de kapağımız var.